Herkese merhaba. Galatasaray Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bundan sonra sizinle günün anlamı, günün özeti, günün sözüyle karşınızda olacağım. Kısa kısa video olacak şekilde her gün elimden geldiğince günü özetleyen bir video atacağım sizlere. Tabii bugünün özetini söylemek istiyorum. Bugün hem derbinin, yani Trabzonspor Fenerbahçe maçının hakemi hem de Galatasaray'ımızın Erzurumspor yapacağı maçın hakemleri belli oldu. Ama öncesinde bugünün özeti olarak şuna değinmek istiyorum. Bugün özetinde bir numara olarak ele aldığım konu şu. Derbide Galatasaray-Fenerbahçe maçında sağlık çalışanı diye alınan üç bin taraftar vardı ve bu maçtan sonra, bu skandal maçtan sonra, bu skandal kararlardan sonra Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir çıkıp şunu söyledi. Biz bir, bu maçta sağlık çalışanlarını alarak bir deneme yaptık dedi. Öncesinde sanki hiç derbi olmamış gibi, sanki yılın ilk derbisiymiş gibi o maçta yüz elli sağlık çalışanı yerine üç bin tane seyirci ya da taraftar alındı diyelim. Seyirci başka bir şeydir. Seyirci oturur, maçını izler, saygı ve sevgi çerçevesinde. Taraftar maalesef biraz daha işi argoya e, çekebiliyor. O maçta Fenerbahçe tribünlerinde üç bin tane taraftar varken Trabzonspor kendi sağlık çalışanlarını, yani Trabzon'daki sağlık çalışanlarını Trabzonspor Fenerbahçe maçına almak istedi. Bunun için de federasyona başvuruda bulundu ama federasyon Trabzon'un bu teklifini geri çevirdi. Şaşırdık mı? Açıkçası ben şaşırmadım. Bu teklif tamamen reddedildi ve geri geri çevrildi. Yani derbide sağlık çalışanları olmayacak. Trabzonspor Fenerbahçe derbisinden bahsediyorum. Diğer ikinci günün sözü ve günün özetinden bahsedecek olursak Mete Kalkavan Trabzonspor maçına verildi. Mustafa Cengiz'in daha öncesinde söylediği gibi isteme, Galatasaray maçlarını isteme Mete Kalkavan demişti. Çünkü her maçta bir skandal karar verebiliyor. Hatırlayın, Fenerbahçe derbisi Feghouli'nin yerde kaldığı bir pozisyon var. Dirar'la mücadele, mücadeleye girdi. Dirar'ın Feghouli'nin ayağına bastığı bir pozisyon var ki gol öncesi, Elif Elmas'ın attığı gol öncesi o pozisyon tamamen e, faulken e, maalesef maalesef o maçtan beraberlikle döndük ve Kadıköy Fethi bir yıl sonrasına kaldı. Yani geçen seneye kalmış oldu. Ama e, ne olursa olsun var varken de ne kadar adil bir şekilde Kadıköy'den kazandığımızı, puan aldığımızı da görmüş olduk. Mete Kalkavan Galatasaray maçlarını son dönemlerde skandal kararla yöneten bir hakem. Galatasaray camiası tarafından istenmeyen bir hakem ama Saha dışındaki algı operasyonları, saha dışındaki eyyamcılar maalesef bu hakemleri vermeye devam ediyor arkadaşlar. Mete Kalkavan da bu operasyon e, içerisinde olan bir hakem. Mete Kalkavan bu hafta Erzurumspor maçımızı yönetecek. Peki neden Erzurum? Çünkü kolay gözüken bir maç. Alanya'yı yenmişsiniz deplasmanda ve önünüzde beş maçlık seri var. Kazanabileceğiniz, fark yaratabileceğiniz, beşte beş yapıp rakiplerinizin de, rakiplerinizin de takılma ihtimali olan maçlar var. Zorluk derecesi yüksek olan maçlar var. Galatasaray eğer beşte beş yapıp Hatay deplasmanına da beşte beşte giderse, ki bu dönemde Fenerbahçe'nin çok zor maçları var. Trabzon'un aynı şekilde, Beşiktaş'ın aynı şekilde çok zor maçları var ve bir an bir anda Galatasaray farka gidebilir. Bunun önünü kesmek için de operasyonlara devam ediyorlar ki Alanya maçında da bir operasyon vardı. Ama biz Alanya'dan sağ dışı ve sağ içindeki algı operasyonuna rağmen biz oradan galip ayrılmasını bildik. Hakemin skandal kararları vardı. Zorbay Küçük'ün gel gelelim Mete Kalkavan'ı da daha deneyimli bir hakem, maçı nasıl katledeceğini daha net e, yapabilen bir hakem. E, Zorbay Küçük belki e, Mete Kalkavan'a göre biraz daha deneyimsiz olabilir ama her zaman deneyimli hakemden korkun. Cüneyt Çakır e, nasıl ki maçları sıfır sıfır bitirmeye çalışırken e, çok soğukkanlıyken e, avantaja bırakması gereken pozisyonlarda e, bırakmayan bir e, Cüneyt Çakır vardı. Örneğin Oğulcan'ın pozisyonundan bahsediyorum. Bıraksa belki de biz bir sıfır öne geçecektik derbide. Çok farklı bir maç izleyecektik. Ama maalesef ki e, çok soğukkanlılıkla maçı sıfır sıfır bitirmeye çalışan bir hakem vardı. Devam ediyorum. Bir diğer günün sözü ise üçüncü, yani Fenerbahçe Trabzonspor deplasmanında Yaşar Kemal Uğurlu. Maalesef ki son dönemlerde yine skandal bir hakem Fenerbahçe maçına verilmeye devam ediliyor. Çünkü Fenerbahçe'yi pota, şampiyonluk potasından tutmaya çalışıyorlar. Göztepe maçında kendi evinde üç, bir sıfır çok pardon bir sıfır kaybeden e, Fenerbahçe Galatasaray'ımızın üç puan gerisine düştü. Galatasaray'ımızın serisi biraz daha e, kolay gözükse de tabii ki ligde kolay bir takım yok. Bunun için Kayseri ve Antalyaspor maçlarını örnek gösteriyorum. Puan kaybettik o maçlarda. Ama bir neticede kağıt üzerinde kolay gözüken maçlar varken Fenerbahçe'nin fikstürü zorlaşıyor. Fenerbahçe, ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Ben Trabzon deplasmanında Fenerbahçe'nin puan ve puanlarla döneceğini tahmin ediyorum. Bu puanlar Fenerbahçe'ye verilecek. Bakın Fenerbahçe puanlar almayacak. Fenerbahçe'ye bu puanlar verilecek. Trabzon'u potadan, şampiyonluk potasına uzaklaştırmaya çalışacaklar. Fenerbahçe'yi potaya sokmaya çalışacaklar. Çünkü bizim Erzurum yenmemiz yüzde doksan beş doksan altı gibi bir ihtimalken Fenerbahçe'nin kaybetmesi durumunda puan farkı altıya çıkacak.
Bu yüzden de zaten biliyorsunuz Nihat Özdemir'in e, Fenerbahçe'de hisseleri var yüzde otuz. Fenerbahçe'nin iyi gitmesi halinde hisseleri artması durumunda, Fenerbahçe'nin şampiyon olması, şampiyon olması durumunda tabii ki hisseleri artacak ve bu durumda da kim kazanacak? Nihat Özdemir veya diğer ekibi kazanmış olacak. Merkez Hakem Kurulu da bu skandal kararlarla, bu skandal e, hakem atamalarıyla e, maalesef ki Türk futbolunu katletmeye devam ediyorlar. Yaşar Kemal Uğurlu da bence bu maçı katledecek e, hakemlerden bir tanesi. Sizlerden ricam da lütfen bu algı operasyonlarına ayak uydurmayın. Sevgili arkadaşlar, bizim tabii, tabii ki hedefimiz şu, hedef şampiyonluk. Biz saha içerisindeki, yani Galatasaray saha içerisindeki oyunuyla e, şampiyonluğa gitmeye çalışırken de maalesef ki diğer takımlar saha dışındaki olaylarla, özellikle Fenerbahçe'den bahsediyorum, saha dışındaki olaylarla maalesef ki e, şampiyon olmaya çalışıyor. Ama unutmasınlar ki saha dışıyla değil, saha içiyle şampiyon olabilirsiniz. Galatasaray'ımız üstüne koya koya gidiyor. Ben e, ligde şampiyonluk potansiyelinde, yani şampiyonluk adayı olarak e, Galatasaray'ımızın ve e, Beşiktaş'ın e, başa baş gideceğini düşünüyorum. Beşiktaş'ın da çok iyi bir performans gösterdiğini de söylemek mümkün sevgili arkadaşlar diyelim. E, bugünün e, günün sözü, günün özeti bu şekilde değil arkadaşlar. Eğer bu seriyi beğendiyseniz böyle günün e, özeti, günün e, günün e, anlam ve önemi veya günün özeti, e, günün sözü, eğer bunları bunu beğendiyseniz bu seriyi lütfen e, yorumlar kısmına bu seri devam etsin deyin lütfen arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Canlı yayınlarda gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.